2019 yılında İHH İnsani Yardım Vakfı'nın yurt dışı çalışmalarında bulunmak üzere Nepal'e bir ziyaretimiz gerçekleşti. Nepal'e bir ekip gideceğini ve benim de bu ekibin içerisinde yer aldığım haberi bana verildiğinde açıkçası ülke hakkında pek bir bilgi sahibi değildim. Ve birkaç araştırma yaptıktan sonra çok az sayıda Müslümanın burada yaşadığını öğrendim. Ve aklımda bazı soru işaretleri vardı gitmeden önce. Yani bir uzak doğu ülkesi ve çok az sayıda Müslüman var. Acaba buraya neden biz çalışma yapıyoruz, neden buraya gidiyoruz gibi bazı soru işaretleriyle benim yolculuğum başlamıştı. Fakat oraya vardıktan sonra durumun hiç de böyle olmadığını iner inmez hissetmeye başladık zaten. Orada az sayıda Müslümanın nasıl bir mücadele içerisinde olduğunu, ne kadar manevi açıdan güçlü olduklarını gördüğümde vakfın gerçekten çok hassas çalışmalarda bulunduğunu ve nokta atışı çalışmalar yaptığına tekrar orada şahit olmuş olduk. Biz oraya gıda dağıtımı çalışmaları için gittik. Fakat ziyaretimiz esnasında bizi inşaatı, yapımı devam eden bir binaya götürdüler. 7 katlı bir binaydı. Buranın tamamlandığında Nepal İslam Kültür Merkezi adını alacağını bize söylediler. Orada bize eşlik eden partner kuruluştan arkadaşın bir sözü vardı, hiç unutamadığım bir sözü. Burası yalnızca taş duvardan ibaret değil. Burası Müslüman olduğu için eşinden, kocasından şiddet gören, kapı dışarı edilen kadınların sığınak noktası, babası vefat eden yetim çocukların kalacağı, eğitimlerini, yaşamlarını sürdürebileceği bir yer. Biz Müslümanların toplanıp bir arada mücadele verebileceğimiz, belki de bizim için bir umut noktası burası demişti ve bu söz beni çok etkilemişti. Gerçekten kalıcı eser yapmanın, bir yerde kalıcı eser bırakmanın ne kadar önemli olduğu kanaatine tekrar orada var. İHH İnsani Yardım Vakfı'nın da bu anlamda kalıcı eser çalışmalarının ne kadar değerli olduğunu tekrar orada şahitlik etmiş oldum. Ve yine orada başka bir yetimhane ziyaretimizde o söz benim aklımdayken yetimhanenin durumunun pek iyi olmadığı kanaatine varmıştık. Yani camları kırık, sıraları eski, duvarlarının boyaya ihtiyacı olan bir yetimhaneye gitmiştik. Ve orada Müslüman çocuklar eğitimlerine devam ediyordu. O sıra yaz tatiliydi ancak burada eğitimin devam ettiğini bize söylemişlerdi. Ve benim de aklımda bir fikir uyandı. Yani burası için ne yapabiliriz diye düşündüm. Ve buraya döner dönmez genç İHH'daki arkadaşlarıma durumdan bahsettim. Oranın fotoğraflarını onlara gösterdim. Ve sağ olsunlar hep birlikte çok kısa sürede bir proje alarak oranın tadilatını, tamiratını gerçekleştirdik ve gerçekten bizim için hayatımız boyunca unutamayacağımız bir tecrübe olmuş oldu. Bu anlamda İHH İnsani Yardım Vakfı'na tekrar bütün yönetimine, çalışanlarına, hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum bize böyle bir tecrübe imkanı sağladıkları için. Rabbim hepsinden razı olsun inşallah.